Gene Bakara suresine dönersek, Allah'ı nasıl inkar edersiniz ki ölü idiniz, sizleri diriltti. Sizleri öldürecek, yine diriltecek. Sonra da döndürülüp ona götürüleceksiniz. Belki her şeyin sırrı bu ayetin içinde gizli. Allah'ı nasıl inkar edersiniz? Neye dayanarak? Olmaz dersiniz. Neyi, hangi olmazı yapmamış ki siz olmaz diyorsunuz? Nereler tesadüf ki bu alemde? Her şeyin bir sebebi varken, her şeyi bir sebep üzere oluşturmuşken ve bu sebepler matematiksel olarak aklımızın alabileceği bir şeye bağlı olmadan, cetvele, bir düzene bağlı olmadan muazzam bir mükemmellikle yaratılmış olmayı gerektiriyor. Buradan bakarsak Allah bizi kendinden var etti. Buradaki yaratma kelimesi yoktan var olmak değildir. Allah'ın hakikatinden isim ve sıfatları olarak ayrılmaktır. Ve bizi yarattı, yani var etti. Hiçbir değerimiz yokken bize kendi ismiyle varlık kıldı. Sonra semaya yöneldi ve sonra onu tekrar düzenledi ve yeniden bizi yarattı, öldürdü ve tekrar yarattı. Burada anlatılmak istenen bir kere kimseden ümit kesmememiz gerektiğidir. Çünkü Allah ölü gezen ruh vücutları bir anda kendi hakikatiyle diriltir ve bir anda manevi kendini çok mümin sayan insanları da kendi hakikatini göstererek öldürür. Öldüren de odur, dirilten de odur. Onun için ölmeden önce ölme makamına erilip hakiki diriliğe kavuşana kadar her nefes Allah bizi öldürür ve diriltir. Buna devamlı yaratılma diyoruz. Yani her nefes ölmek ve Allah'ın bize tekrar üflemesiyle yeniden yaratılmak. Bunu sonsuz büyüklüğüyle bize lütfeden Allah bir anda yeniden öldürmez mi? Bunu idrak ettiğimiz zaman kendimizin bir hiç olduğunu anlıyoruz.
Şimdi burada düzenin şeklini şöyle anlatmış Allah. Evet, her nefes halkı cedid yapıyorum, öldürüyorum, diriltiyorum. Fakat sen eğer bu diriliş esnasında kendi nefsinden ve varlığından arınırsan ezeli ve ebedi hakikate eriyorsun ve Allah'ın diriliğinde kayboluyorsun. Dirilerden oluyorsun. Ve o zaman kıyametin bu alemde kopmuş oluyor ve öbür alemde hiçbir zorluk çekmiyorsun. Ama son kıyamet gününde de yüzün gülerek kendinden memnun Cemalullah'a bakarak Cemalullah cennetinde ayaklanıyorsun ve yaratılmışları idrak ediyorsun. İşte Allah bize bunları nasip etsin efendim. İdrak etmeyi, anlamayı, nefsimizle mücadele etmeyi, münafık olmaktan korunmayı ve her nefes Allah'la vakit geçirmeyi idrak edelim inşallah.